Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte
Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Freddy'yi de oynayacağız. Bugün arkadaşım oynayacak, ben kork.
Anasını da belleyeceğiz arkadaşlar.
arkadaşlar gördüğünüz gibi ben bunları bir açayım ya.
Ben senin...
Ver şu telefonu.
Bırak. Rüzgar.
Rüzgar düzgün dur.
Dur şunu bir yapayım, bu korkutucu.
Zekalı ya.
Allah. Bir yükseltelim. Bak ben şundan da çok korkuyorum.
Ben gerizekalı dedi.
Şey dedi.
Arkadaşlar bunlar orada konuşuyor. Bu da 8. Bunu ne 8 yapıyorum ben ya?
Harbi mi?
Ben aa olmuyor la.
Bir de kral gibi telefonun üzerine yatıyor.
Ne yalan? Yalan söyleme Rüzgar.
Bir dakika dur.
2.
Yatmadı mı koltuğun üzerine?
Şunları seviyorum. O yüzden çıkartıyorum.
Yaptı.
Bir dakika dur.
Şu
İnternet gitmiş.
şey şu papağanı, bu Foxy'yi seviyorum.
Efendim?
Bu Reis'i de çıkartacağım. Gel sen de. Hepinizi bir yapıyorum. Ya da boş verin ya. Şu telefon adamı çok yapacağım ben. 20'den fazla aşağı olmuyor. Yo dur bu. Sen birsin. Sen birsin.
İnternet gitmiş. Al kıracağım kıracağım.
Abi siz çıkartmışsınız interneti.
Tamam. Bu da güzel. Seni seviyorum Reis. O yüzden seni biraz Foxy Reis. Sen çok şey yapıyorsun. Sıkıntı yaratıyorsun.
Ay go deme, go deme. Ben diyeyim. Ben diyebilir miyim?
Bir dakika. Şunları falan ben bunları seviyorum. Şunun ne işe yaradığını bilmiyorum ama yine de.
Emine ben go yap. Ben başka.
Dur, daha 12.000 olmadım.
Ben go.
Bunu yükseltmeyeceğim. Bu çok korkunç. Golden Freddy Reis. Sen zaten bir tuttum ışık. Springtrap. Sen bir yapacağım sen. Sen çok tehlikelisin. Hatta seni çıkartmıyorum ben. Seni çıkartmıyorum.
Ne bağırıyorsun öküz?
Küfür etmesiniz. Videodayım da.
Benim videom bu. Abi ben de seçebilir miyim? Ben de seçeyim hadi.
Dur şunları ben seviyorum.
İşte korkmuyoruz ki.
Hepsini çıkartsam mı? Bu tur hepsini çıkartacağım ama hepsi bir.
Senin ananı babanı. Abi bunlar çok güçlü.
Ha güçlü çıkartıyor ki daha iyi oynamaya çalışıyor.
Gel lan sen oyna.
Ben oynayacağım zaten.
Ver lan.
Sanki oynuyorsunuz. Korkudan bana oynatıyorsun Freddy 2'yi. FNAF 1'i de bana oynattın.
FNAF 4'ü de Fatih'i oynattım. <laughs>
Yuh ya. FNAF 4'ü ben de oynadım.
Oh ya ben PUBG kasacağım.
Evet.
Hayır şunlar daha var ya. Bunlar.
Ha. Şunları atlamışız.
Bunlar Minecraft.
Herkes bir.
Daha iyiymiş.
Go. Go go go. Başladık.
O zaman başka bir çareye başvuracağız dostum.
1, 2, 3.
Telefonu getir. Ben galiba yanlışlıkla yaptım.
Başladığı an geliyor zaten.
Ben şimdi telefonu getir. Sen de Rüzgar.
Arkadaşlar çok korkunç.
Aa geldi. Para istiyor ya. Benim param yok kanka.
Kim istiyor?
Televizyondan toplayabilirsin.
Şunlar para. Kim arıyor? Açalım.
Arkadaşlar açıyor. Öyle bağırmıyor mu bir dakika?
Of niye diyorum ya.
Benim kuş krov oldu biliyor musunuz? Değil mi Çınar? Çınar dedi değil mi Çınar? Değil mi Çınar?
Ya şeker makinesi.
Ne? Benim eldivenle
Abi yapma ya. Senden nefret ediyorum. Abi ne oldu, kazandık mı? Pek anlamadım.
Götümün kayası değil.
Aa!
Kim öldürdü?
Acıyor mu?
Balon Boy. Korkunç hali öldü. Üçlüye kazandık.
Oh elim.
Tam 3 dakika dayandık.
Yapma.
O bir tanesini.
Tamam. Devam. Hepinizi kapatıyorum.
Ne yapalım şimdi? Ben seçeyim şimdi de. Ha? Sıra bende olsun lütfen.
Şunları kapatayım.
Çınar sıra bende olsun olur mu?
Çok korkunç.
Lütfen hadi. Ben seçiyorum Çınar.
Dur bekle, şunları indireyim. Bunlar çok korkunç.
En korkunçlarını kapat zaten. Of, Bonnie çok güzel.
Bu zaten bu beni öldürdü. Bu zaten bu baby zaten çok kötü konuşuyor.
Bu
Siz kapanın. Şu reisleri ben seviyorum. Bu git sen çok kötü oynuyor. Çok kötü. Çok kötü abi. Çok kötü saldırıyorlar. Ben hepsini niye açtım ki? Niye akıllılığım? Niye akıllıyım? La inmiyor. Bu ne?
ya yapma.
Şu Foxy kalsın burayı. Sen kapan. Sen çok korkunçsun. Seni bir yaptığıma rağmen sen beni öldüreceksin, ben hissettim.
Go'ya basıyorum.
Basma. Bunlar çok korkunç. Papıls sen de.
Ben seçeyim mi Çınar?
Sen 20'sin zaten.
Çınar
Şunu seç şunu.
ben seçeyim dur.
Bekle şunları kapatayım.
O telefonu niye kapatıyor?
Telefon dursun. Şu Golden Freddy sen korkunçsun. Ya ben de tuşlara basamıyorum desene.
Çınar ver ben bulayım bir.
Springtrap.
Şimdi sıra bende.
Daha şunları kapatayım. Şu sinirime dokunmaya başladı. 3.
Aa, onu bir yaparım.
Şunu aç ya bir tane. Bir tane.
Bir tane açacağım korkunç.
Tamam hadi başlayak ya.
Ya. Şunlar indirilmiyor ki.
Tamam ver.
Bu çok korkunç. Sen bu zaten göbeğinden bebek çıkmış. Bir tane korkunç olarak şunu açıyorum.
Şunu
Hayır.
Hayır
Korkunç olarak Chica'yı açıyorum.
Hayır ben şimdi ben seçiyorum.
Ben seçeceğim Rüzgar'ım.
Hayır, en tatlısı sensin. Minik kurbağa.
Bir tane de ben seçeyim.
Hayır abi ben bir de seçeyim.
Ulan tablet senin değil, sen de ağzına.
Tamam lan. Oğlum bunu merak ediyorum bunu.
Şunu seçin ya.
Go.
Go.
Allah belanı versin.
Al böyle bok gibi kaçarsın.
Çınar öldür.
Anca seçiyor.
Lan lan. Sonra silersen.
Arkadaşlar bu turdan sonra bırakacağız.
Niye?
Çünkü çok şımardılar.
Ben.
Arkadaşlar tam saat 1 olmadan gidecek. Gideceğiz. Şuna bakın ya.
Şarjın iniyor.
Maske. Bunun için bir maske takalım.
O konuşan kim?
Şey balık şey adı neydi ya?
Freddy Fazbear's Pizza.
Ha, Purple Guy.
I'm here to talk you through some of the things you can expect to see during your first week here and to help you get started with this new and exciting career path.
Ne oldu abi? Işık gitti. Bonnie gitti mi acaba?
Now, I want you to forget anything you may have heard
Çocukları öldüren kişi değil mi?
Ama bu çok karanlık olmaya başladı.
about the old location, you know.
Çünkü öldürdü.
Some people still have a somewhat negative impression of the company.
Sisteme bak,
Ne çıktı?
That old
sisteme.
Tabii.
restaurant was kind of left to rot for quite a while, but I want to reassure you, Fazbear Entertainment committed to
Ben bundan nasıl bir şey isteyeceğim? 60'lık. Sağ kanka. Ya ama çok takıldı.
and above all, safety.
Sisteme bak, sisteme.
Doing animatronics, facial recognition, advanced
Gir şuraya.
Sistemde işime yaramıyor ki.
mobility. They even let the today.
Şunlar var ya. Bir şey diyeceğim.
O stream. Kapat, kapat.
Most importantly,
Neyi?
Springtrap.
they're all tied into some kind of criminal database so they can detect the predator a mile away.
Oo, buradaymış. Çıktı.
Heck, we should be paying them to guard
Ya
Öldürmüyor sizi değil
you.
cidden mi ya?
mi?
Now, that being said,
Öldürmüyor değil mi?
Şuraya bakalım. Çıktı.
The first guy finished his week complained about conditions.
Öyle diyor. Ha? Dedi Öldüren bir çocuk kız çıkacakmış. Şimdi biz bir restorandayız çünkü ama Freddy'ler bizi korumaya çalışıyor ama
Him work day shift. So, hey, lucky you, right? Mainly, he expressed concern that
Bonnie gelmiş.
insanları öldürmek için değil mi?
certain characters seemed to move around at night and even attempted to get into his office.
Ruhlar kaçmıştı. Evet. Bu yüzden
Abi öldürmesin hiç kimse ya.
Now, from what we know, that should be impossible.
Onlar şimdi koruyacak.
That restaurant should be the safest place on earth.
Evet, şimdi bizi koruyorlar.
Hiç
So
Anlıyorlar ki biz
de Görünmüyor.
while
Normal insanları öldürdük diyorlar. Neden bunu açıklıyorlar?
Şuranın teki var.
Burada ölüyor. Aslında biz burada şu anda buradayız. Cehennemde şu an.
Kim?
Bak cehennemde birisi öldü.
Ama kim saldırdığını görmedik.
Aa, kırmızı olan saldırdı.
Kim saldırdı?
Görmedik ki.
Kırmızı olan.
Sen de gelsene şunu bırakıp ya.
Sıra sende. Sıra sen seçiyorsun değil mi?
Dur bak şu saldırdı işte.
Evet.
O.
Sana dedim ki bunu kapat dedim. Ya bunlar da bir kapanmıyor.
Ha şundan seçecek.
Bak şunu aç. Yetti. Allah.
Bak.
Oğlum o bence full ondan yapak. Öyle şey yapak.
Baby'yi açtım full. Yetti ya.
En korkuncu o değil mi?
Full mu açtın onu?
20 tane.
20'sini de açtım. Şunu.
En korkuncu o değil mi?
Evet. Freddy 8'de
20 tane olunca ne oluyor?
abi
Evet, çok korkunç oluyor yani. Hemen geliyorlar. 5 bir saniye olmadan.
Vent sisteme bak.
Bak bak gel bak gördün mü? Gördün mü? Olunca hemen geliyor yani.
bir yapınca 6 saat bekliyorum.
Abi gitsene. Ben anlamadım. Baby'yi nasıl götüreceğiz?
Abi baby'yi götüreceğim. Ben de baby'yi götürmüyorum. Baby nasıl götürüyorum?
Açalım.
Açma açma.
Abi baby gitmiyor. Alo baby. Yetti ya. Gitmiyor bu.
Vent sisteme bak. Vent.
Vent. Vent.
Açsana.
Geliyor, geliyor.
Sıkıştırdım onu. Hayır baby bir şey yapmıyor herhalde ya. Kapatalım şu telefonu. Gitti ama.
O telefondan kim konuşuyor arkadaş ya?
Temple Guy.
Çocukları önce.
Ya baby. Maske takıyorum gitmiyor. Işık tutuyorum gitmiyor. Şimdi mi geliyor? Yetti ya.
A baby değil.
Aa, bunu kazandık. Güzel bir şey.
Sen ne az yapıyorsun, ne az ha? Bak oraya gelirsem görürsün kötü olur.
Evet arkadaşlar bu videoyu bitirelim.
Evet arkadaşlar.
Görüşürüz ve
Evet arkadaşlar.
Bye bye.
bye bye.